Dördüncü sorumuz sınavda kesinlikle çıkacak olan tanım ve görüntü kümesi sorusu. on saatten fazla çalışma gerçekleştiremeyen ve çanta üreten bir makine çalıştırıldığı andan itibaren üç saat boyunca üretim yapamamaktadır. Üretim başladıktan sonra her saat yüz elli adet çanta üretmektedir. Bu makinenin çalıştığı süre içerisinde üçüncü saatten itibaren her saat sonunda ürettiği çanta sayısını veren fonksiyonun tanım ve görüntü kümelerini yazalım. Ne dedik? üçüncü saatten dediği için biz tanım kümesine üçten başlayacağız. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye gidecek. Nereye kadar gidecek? ona kadar gidecek. Neden? Çünkü on saatten daha fazla çalışamıyormuş bu makine. O zaman tanım kümemiz bizim üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdilik görüntü kümesini pas geçelim. Tanım kümesini yazdıktan sonra değer kümesini R olarak belirleyelim. Fx fonksiyonunu bir ax artı b şeklinde belirlememiz gerekiyor. Neden? Bu doğrusal bir fonksiyon sevgili dostum. Biraz önce ne demiştik? F üç eşittir sıfır. Çünkü üç saat boyunca üretim yapamıyordu. F üç eşittir sıfır. Peki eğer biz her saat yüz elli çanta üretebiliyorsak F dörde yüz elli diyemez miyiz? Değil mi? Bu iki bilgiyi kullanarak F X'i yazabiliriz. Şimdi ax artı b, x yerine dört yazarsam sonuç yüz elli gelecekmiş, değil mi? O zaman dört a artı b eşittir yüz elli olur. F üç eşittir sıfır diye o zaman x yerine üç yazarsam yani üç a artı b eşittir sonuç sıfır gelmeli. Bunları eğer ben taraf tarafa çıkartırsam sevgili kardeşim, B'ler birbirlerini cennete götürür. dört a eksi üç a'dan a gelir. A eşittir yüz elli eksi sıfırdan yüz elli. Şimdi B'yi bulma sırası. dört a artı b eşittir yüz elli idi ya. O zaman dört a yerine üç çarpı yüz elli yazarım. Artı b eşittir yüz elli derim. dört yüz elli artı b eşittir sıfır olur. Buradan B'yi eksi dört yüz elli olarak bulurum. Bir sonraki sayfadayız. Evet, A'yı bulduk yüz elli, B'yi bulduk eksi dört yüz elli. F X'te A yerine yüz elli yazarsam yüz elli x, B yerine de eksi dört yüz elli yazarsam eksi dört yüz elli. F X eşittir yüz elli x eksi dört yüz elli. Şimdi tanım kümesindeki her değeri yerine yazarak tek tek görüntü kümesini oluşturacağım. F üç için x yerine üç yazacağım. Yani yüz elli çarpı üçten dört yüz elli eksi dört yüz elli eşittir sıfır. Aslında sıfır olduğunu zaten biraz önce belirlemiştik. F dördün de yüz elli olduğunu belirlemiştik ama hesap yaparak yapalım bu seferlik. yüz elli çarpı dört altı yüz yapar. altı yüz eksi dört yüz elliden de yüz elli gelir. Bu şekilde F beşi, F altıyı, F yediyi, F sekizi, F dokuzu hepsini teker teker hesaplayarak bulabiliriz. Bulduğumuz sonuçlar bizim neyimizi oluşturuyor? Görüntü kümemizi oluşturuyor. Yani görüntü kümesi sıfırdan başlayacak bin elliye kadar yüz elli yüz elli devam edecek. İşte bu kadar.